Dostlar selam, ben Emre Gözel. Bu videoda Facebook reklamlarında eğer potansiyel müşteri reklam kampanyası oluşturuyorsanız ve bu kampanyaları satışa döndürmekte sorun yaşıyorsanız bu video tam size göre. Bu videodaki amacım potansiyel müşterilerinizi nasıl daha kaliteli bir hale getirirsiniz bunları göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim ve potansiyel müşterilerimizi nasıl satışa döndüreceğimizi hep beraber görelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer sorularınız, fikirleriniz veya paylaşmak istediğiniz bir görüşünüz varsa bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Son olarak sizler için oluşturmuş olduğum 1000 kişilik bir reklam şablonu var ve bu reklam şablonunu çok az bir sınıra tabi tuttuğumuzdan dolayı çabuk olmanızda, acele etmenizde fayda vardır. Bunu videonun sonunda tekrar detaylıca değiniriz ne işe yaradığını. Bunları sizlere hediye edeceğim. Bu reklam şablonunu sizlere hediye edeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar potansiyel müşteri kalitesini nasıl arttırırız'a geçmeden önce sizlere satış hunisinin mantığından bahsetmek istiyorum. Siz reklama çıktığınız zaman yaklaşık olarak 3x kişi gelir reklamınıza diyelim. Bunların x kişisi size sonuç olarak doğar. Yani bir huni olduğunu düşünün. Reklamınızın bir huni şeklinde olduğunu düşünün ve huninin 3 aşaması olur. Bu 3 aşamadan yani insanlar huniye girdikten sonra yaklaşık olarak 3'te 1'i size sonuç olarak dönecektir. Bu da maliyetlerinizi 3 kat arttıracaktır. İşte bizim de burada yapmamız gereken belirli ufak tefek noktalarla, belirli stratejilerle bu 3 kat maliyeti biraz daha düşürebilmek ve sonuçları daha da arttırmaya çalışmak. O yüzden bu söyleyeceğim taktikler, potansiyel müşterilerinin kalitesini arttırmak için söyleyeceğim taktikler uyguladığınız takdirde gerçekten maliyetlerini düşürecek ve güzel sonuçlar almanıza daha hızlı katkı sağlayacaktır. Facebook'ta potansiyel müşteri kalitesini arttırmak için yapabileceğimiz ilk konsept insanlardan daha fazla bilgi istemek. Bu daha fazla bilgi istemek bize ne gibi bir katkısı olacak? Arkadaşlar siz insanlara ne kadar çok fazla soru sorarsanız ve bu insanlar sizin o sorularınızı yanıtlıyorsa sizin ürün ya da hizmetinize ilgili olduklarını gösterir. Yani eğer uğraşıyorlarsa o kadar yazdığınız soruya düzgün bir şekilde cevap veriyorlarsa bu onların o ürün ya da hizmeti bildikleri ve bu ürün ya da hizmeti satın almak için istekli oldukları anlamına gelir. Yani siz orada bir soru iki soru yaptığınız zaman Facebook otomatik olarak doldurur. İşte gönder tuşuna bastığı zaman sizin potansiyel müşteriniz gönderir ve siz onu aradığınızda sizin ürününüzün, hizmetinizle ilgili herhangi bir fikir sahibi bile değildir o müşteri. O yüzden burada insanlardan daha fazla bilgi isteyerek insanları daha kaliteli hale getirebiliriz. İkinci olarak potansiyel müşteri kampanyasında bunu kesinlikle yapmalısınız. Bakın arkadaşlar, her zaman telefon numarasını isteyin. Her zaman telefon numarasını isteyin arkadaşlar. Bu gerçekten kilit bir noktadır ve telefon numarası istemek bizim için inanılmaz derecede işe yarayacaktır. Bu telefon numarasını istemek ne gibi bir işimize yarayacak? Diyelim ki insanlar potansiyel müşteri kampanyasına katıldı, size formlarını gönderdiler ve o formda telefon numaraları da yer almakta. Siz bu sayede o insanların telefon numarasını en kısa sürede arayarak o ürün ya da hizmetinizin pazarlamasını yapabilecek ve o telefon numarası datasını kendinize kaydedip tekrardan pazarlama olarak bu insanlara sürekli mesajlar gönderebileceksiniz, arayabileceksiniz. Bu imkanı sağlamakta ve bu telefon numarasını aldıktan sonra eğer potansiyel müşteri kampanyanızda Telefon numarasını eklediyseniz bu telefon numarasını aldıktan sonra hemen arayın arkadaşlar. Yani mümkünse yarım saat, bir saat içinde bu insanları arayın. Siz ertesi gün arama yaptığınız zaman o insanlar hangi formu doldurduklarını unutacaklardır. Çünkü Facebook paneli çok hızlı bir şekilde akıyor ve insanlar belki günde 5-6 tane forma üye oluyor, kayıt oluyor. Yani sizin ürün ya da hizmetinizle ilgili bir fikir sahibi olmalarını sıcakken, o formu hemen göndermişken onlara ulaşmanız çok daha kaliteli olacaktır. Burada gerçekten hız çok kritik. O yüzden insanları hemen telefon numarasını aldıktan sonra, o formu tamamlayıp size gönderdikten sonra hemen o insanlara pazarlama yapmak için, ürün ya da hizmetinizi satmak için aramanız gerekmekte. İşte ertesi gün, birkaç gün sonra aradığınız zaman bu hiç etkili olmayacaktır. O yüzden burada hız gerçekten çok kritik. O yüzden bir an önce o ürün ya da hizmetinizi pazarlamak için aktif olmanız ve hemen insanlara geri dönüş yapmanız gerekmektedir. Bu gerçekten satışlarınızı ciddi derecede arttıracaktır. Evet arkadaşlar, diyelim ki bu az önce saydıklarımın hepsini yaptınız. Bunların hepsi tam ve yine sonuç alamıyorsunuz. Ne yapmalısınız? Yani sonuç alamaktan ziyade size veriler geliyor, dataları toplayabiliyorsunuz. Bunda hiçbir problem yok. Fakat bunları satışa götürme konusunda hala ciddi sorunlarınız var diyelim. Bunları tamamladıktan sonra burada da yapmanız gereken insanları web sitenize yönlendirmek. Bu gerçekten insanların sıcak bir kitle olması için ciddi derecede önemli bir stratejidir. Yani ne gibi bir fayda sağlayacak insanları web sitenize yönlendirmek? Burada insanlar sizin ürün ya da hizmetiniz için daha fazla uğraşa girmiş olacak ve sizin ürün ya da hizmetinizi sürekli olarak görebilecekleri bir web sitesine gidecekler. Yeni bir sayfa açılmasını bekleyecekler. Sürekli zahmete girecekler. Yani o insanlar artık o potansiyel müşteri formu kolay açıldığı için o insanlar sizin formunuzu unutabilir. Fakat web sitenize girdiği zaman bu insanlar sizin için bir uğraş vermiş olacaklar. Başka bir panelin açılmasını bekleyecekler ve o panelde size form gönderecekler. Bu gerçekten ılık ve hatta sıcak bir kitle olacaktır sizler için. Eğer ürünlerinizi, hizmetlerinizi kalitesiz bir kitle olmasından korkuyorsanız ve çok fazla form toplamak gibi bir kaygınız yoksa, şimdi Facebook'ta bildiğiniz üzere bunu açıklık getirmek istiyorum. Facebook'ta panel, yani potansiyel müşteri formu paneli ekranı kolay açıldığından dolayı form göndermek çok kolay. Kimse uğraşa girmez. Direkt formu gönderir, sizin önünüze düşer. Fakat burada sizin web sitenize girdikleri zaman potansiyel müşteri formu doldurup, yani web sitenize girip orada potansiyel müşteri formu doldurdukları zaman daha fazla bir uğraşa girmiş olacaklar ki yani orada sizin için uğraşa giriyorlarsa ürün ya da hizmetiniz için yanıp bitiyor olabilirler, almak için sabırsızlanıyor olabilirler. O yüzden eğer Facebook'ta çok fazla data toplamak gibi bir niyetiniz yoksa, çok fazla e-posta, çok fazla telefon numarası toplamak gibi bir niyetiniz yoksa, daha çok kaliteli bir müşteri arıyorsanız, kaliteli ve sonuçların daha da artacağı, yani günde bana 100 kişi formumu doldurmasın da 15 kişi doldursun ama bunun 15'i de satın alsın diyorsanız, işte bu aşamada web sitenize yönlendirmek ve insanları belirli bir zahmete soktuktan sonra formlarını toplamak çok daha etkili olacaktır. Dediğim gibi çok fazla trafik gelmeyecektir fakat satışta yapma açısından çok daha etkili olacaktır. Yani siz orada 100 tane aramadan 5-6 satış yapabiliyorsanız burada gelen 20 kişiden belki 5 tane 6 tanesi alacak ve siz bunu 100'e çıkarttığınız zaman bunun 5 katı olacaktır. Yani 20-25 kişi satın alacaktır. Tabii ki bu rakamları atıyorum.
O yüzden hani mantığını anlamanız adına söylüyorum. Gelen kitle daha kaliteli olacağından dolayı satış yapma oranınız daha çok artacaktır. Yani tamam, gelen trafik azalacak. Bunu da sağlamanız için ekstra reklamlarla, ekstra çabalarla arttırabilirsiniz bu gelen trafiği. Tek eksiği dediğim gibi daha az trafik gelecektir. Eğer fazla bir numara, e-posta toplama şeyiniz varsa, gayretiniz varsa bu aşamada potansiyel müşteri formunu Facebook'ta oluşturun. Fakat sadece satış yapmak için daha kaliteli bir müşteri kitlesi arıyorsanız web sitenize insanları yönlendirin. Bunu örnekleyelim. Bildiğiniz üzere bazı sektörler için kalite çok önemlidir. Diyelim ki mimarlar ya da tasarım şirketleri gibi bir form toplama amacınız olan bir şirketsiniz ve form toplayacaksınız. Bu aşamada bir mimarın aldığı bir projeden alacağı para çok büyük olduğundan dolayı ya da bir tasarım şirketinin tasarlayacak olduğu web sitesi olabilir bu, ev tasarlayabilir. Artık her ne olursa olsun burada tasarlayacakları ürünü, hizmeti pahalı bir ölçekte satacaklarından dolayı potansiyel müşteri formunda herhangi bir çok fazla trafik kaygıları yoktur. Onlara gelecek bir müşteri belki onları bir ay idare edeceğinden dolayı kaliteli bir müşteriyi toplamak istiyorlardır. O yüzden bu aşamada insanları web sitenize yönlendirip bu şekilde kampanya toplamak çok daha etkili bir strateji olacaktır. Ama eğer ucuz ürün satıyorsanız, high ticket değil de yani sürümden kazanacak bir ürününüz varsa bunu Facebook potansiyel müşteri reklamlarında yapmanız daha fazla data toplamanız adına daha etkili olacaktır. Ama eğer ben bir ürün sattığımda bütün ayımı geçindirebiliyorum, bütün ayımı çıkarabiliyorum, bütün reklam kampanyalarımın ücretini çıkarabiliyorum diyorsanız burada web sitenize yönlendirmek ve bu şekilde potansiyel müşteri toplamak çok daha etkili olacaktır. Evet arkadaşlar, benim alacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Sizler için oluşturmuş olduğum 5 adımlık reklam şablonuna gelelim. Bu reklam şablonunda başarılı olmakta güçlük çeken ve reklamlara sıfırdan başlayacak insanlar için oluşturuyorum. Bu reklam şablonu 1000 kişiyle sınırlandırdım. Acele edip bunu almanızda fayda var. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.